Hayat kıracak, sen yapıştır.
Sevgili Samet, sen hayat kırsa da yapıştırabilir misin? Hani böyle bir hayatta prensibin var mı sevgili Samet? Direkt bağlandık sana canlı yayınımızda.
Evet.
Nazan Şoray'dan bir şarkı dinledik. Olay bu şarkısı. Nazan Şoray'ın bu şarkısında da hayat kıracak sen yapıştıracaksın diyor. Sevgili Samet de hayat kırsa da ben yapıştırırım diyenlerden mi diye merak ettim. Onun için direkt bu güzel cümleyle başlamak istedik. Sevgili Samet, nasılsın bu arada?
Teşekkür ederim Burkan. Sağ olasın. Sen nasılsın?
Vallahi ben bomba gibiyim. Elimden geldiği kadarıyla birazcık üşüttük. Hastayız ama bu hasta halimizde sevgili dinleyicilerimize seslenmeye devam ediyoruz.
Geçmiş olsun. Tabii ki de.
Boğazlarımızı üşütmüşüz. Bu yaz gününde boğazların şişmesi daha bir felaket. Kış günü atlatıyorsun, yazın atlatamıyorsun vallahi.
Aynen. Zor oluyor.
<laughs> Zor oluyor.
Tabii yanında dondurma falan yiyorlar. Soğuk su içiyorlar. Sen de tabii içmek.
Dondurma yiyorsun. Vallahi bir de bu yaz günü dondurmaya dayanamıyorsun.
Aynen öyle. Aynen.
Dondurma, soğuk su, klima, bu tür zararlı şeyler insana bayağı bir zarar ediyor sevgili Samet. Uzun bir aranın sonrası.
Üç şeyden uzak duracaksın demek ki. Bütün soğuklardan klima, dondurma ve soğuk su.
Evet. Soğuk su, klima ve değil mi, dondurmadan uzak durmak gerekiyor. Çok teşekkür ediyorum ve uzun bir
Aynen. Gerek yok yani.
aranın sonrasında sevgili Samet'in sesini duymakta bir ayrıcalıktı gerçekten. Sevgili Samet, uzun bir ara oldu.
Teşekkür ederim.
Kendini nasıl hissediyorsun? Şu an Gözde FM'desin. Yine bir muhabir Samet edalarında. Evet.
Vallahi kendimi bayağı bir mutlu hissediyorum. Hani böyle eskiden bir muhabirlik yapıp röportajlarımız vardı. Esnafları falan gezip yine röportaj falan yapıyorduk.
Değil mi?
Evet.
Oo, neler neler yaptık.
Bayağı bir böyle eğlenceliydik. Ondan sonra hava durumu aktardık.
Neler neler. Değil mi?
Sanatçılar hakkında bilgiler aktardık. Magazin aktardık. Bayağı böyle şehirleri dolaşıp bilgilendirdik yani vatandaşlarımızı falan.
Evet. Değil mi?
Yani çok güzel işler becerdiğimize inanıyorum. Daha da becerebileceğimize de inanıyorum ben yani bu konu hakkında.
Evet. Değil mi?
Aynen öyle.
Yani bu saatten sonra bugünden itibaren sevgili Samet'i genellikle canlı yayınlarımızda kendisine konuk edeceğiz. Belki yine bir röportaj olacak. Esnaflarımızı gezecek. Türkiye'nin dört bir yanından o güzel yemek kültürlerinden ve doğa zenginliklerinden bahsedecek sevgili Samet.
Evet.
Değil mi? Yine o eski enerjimizi dinleyicilerimizi yansıtacağız.
Aynen öyle.
Sevgili muhabirimiz Samet'le beraber. Jet muhabirsin sen bu arada. <laughs>
Evet, Z muhabiri kesinlikle olmak lazım zaten. Bu bizim bir lakabımız oldu.
Evet, lakabın senin jet muhabir. Çünkü sevgili Samet'e bir soru soruyorsun.
Evet.
Hemencecik cevap veriyor. Şipşak. O yüzden jet muhabiri oldun sen. Türkiye'de bir ilktir bu.
Ayrıyeten de hızlı konuştuğum için de olabilir mi bu?
Yani ona tevakkül edeceğim zaten. Hızlı konuştuğun için. Hemen çok hızlı konuşuyordun. Ama şu anda atlatmışsın. Ben bunu hissettim. İlk günlerde bayağı bir hızlıydın. Aslında program tekrarları olsa yayınlarız.
Tabii bu aralar kendimi <laughs> bayağı bir kitap okumaya alıştırmaya çalışıyorum.
<laughs>
Eskiden fazla bir kitap okuma alışkanlığım yoktu. Şu aralar bayağı bir kitap okuma alışkanlığım var.
Evet.
Yani bayağı bir romanlar falan bitirmiş durumdayım.
Evet.
Ayrıca tatil yaparken de iyi geliyor yani insana bu kitap okumak. Yani herkes de okuyabilir.
Değil mi?
Tabii tavsiye ederim yani.
Herkes. Herkese tavsiye ediyorsun. Gerçekten kitap okumak güzel bir şey ama her nedense bu sosyal ağlar, Facebook, Twitter, internet ortamı biraz kitap okumamızı geri plana atsa da biz kitap okumayı asla ihmal etmeyelim. Bu da Samet'in dip notu olsun.
Kesinlikle.
Dipnotu olsun.
Evet, dipnot olarak geçelim.
Geçelim. Peki mikrofonu sana devredeceğim. Ben artık susacağım. Sen konuşacaksın. Sevgili Samet bizlere olduğu yerden Hatay'dan bilgiler aktaracak. Hatay'da şu anda son durum ne? Aynı zamanda Hatay'ın bu yaz mevsimi içerisinde tatil yapma imkanları olabiliyor mu? Yani yazlık turistler Hatay'a geliyor mu?
Şimdi Hatay dendi mi ilk önce akla gelecek İskenderun sahili, Arsuz sahili ve Samandağ Çevlik sahili akla gelir. Yani genelde turistler, yani bu aralar turist akımı bayağı bir fazla görülmektedir.
Evet.
Nereye baksam yabancı turist, Rus, İngiltereli yani Fransa'dan gelenler, Almanya'dan ağırlıktan gelenler var. Tabii bildiğimiz üzere Suriyeli'den geçinilmiyor ayrıyeten de.
Evet.
Genellikle Arsuz sahilinde ve ben bugün oradaydım. Aşırı bir kalabalık vardı.
Hı hı.
Herkes denizlerde falan yüzebiliyordu. Piknik yapanlar o derece. Hani Ramazan ayı olması sayesinde yine herkes piknik yapıyor.
Hı. Evet. Evet.
Yani eğlencelerine devam ediyorlar.
Evet. Harika.
Samandağ Çevlik sahilinde ise orada da aşırı bir derecede kalabalık. Yani Arap kesimi olduğu için sadece Araplar falan var. Hani Suriyeli, Suudili, Arabistanlı, Katarlı, ondan sonra Dubai'li dersin, hepsi orada.
Değil mi?
Yani fazla da böyle yabancı türü böyle Fransa'dan gelmiş, Almanya'dan gelmiş pek bulunmaz diyebilirim yani buna.
Hı hı. Hı hı hı. Harika. Yani demek istediğin gibi Hatay'da da bir yazlık turist akımı oldukça yoğun bir safhada diyorsun.
Kesinlikle.
Bu da bizi mutlu etti.
Kesinlikle.
Hatay'ın bir turistik kesim olduğunu da söyleyebiliriz bu dakikadan sonra. Hatay'a gitmek isteyenler de bu sezon mutlaka Hatay'a bekliyoruz. Buradan da canlı yayında duyurulur.
Kesinlikle bekleriz.
Aynen öyle. Bekleriz herkesi.
Aynen öyle. Evet.
Bu arada Anamur'un sahili de benim çok hoşuma gidiyor yalnız. <laughs>
Gördün mü sen? Facebook'tan mı gördün? Sen
Tabii ben araştırıyorum ya hani. Böyle bakıyorum.
biliyorum, araştırıyorsun. Ondan şüphem yok.
Benim arkadaşlarım falan hep Anamur sahillerine falan gidip yüzüyorlar falan filan.
Belki son. Evet, evet biliyorum.
Haberleri de bana geliyor. Yani çok beğeniyoruz falan.
Biliyorum, biliyorum, biliyorum canım benim.
Ben de bir aralar gelmek istiyorum öyle ama fırsat bulunca artık.
Biliyorum, biliyorum.
<laughs>
Şimdi inşallah bekleriz seni tekrardan Anamur'a. Hani biliyorum Anamur'un sahili derler ki Türkiye'nin en uzun kıyısına sahip, en uzun sahil şeridine sahip bir mekan.
Evet, evet.
Gerçekten de öyle sevgili Samet, yalan yok. Anamur'un kumsalı Türkiye'nin gerçekten ender bulunan bir sahil kesimi. Çünkü çok uzun. Taşlık yok, sırf kumsal. Tabii ki buraya gelen turistleri de genellikle böyle kafasını dinlemek için sakin bir ortam aramak isteyenler genellikle Anamur'u tercih ediyor.
Çok güzel.
Çünkü Anamur gerçekten çok şirin bir memleket.
Evet.
Tam dinlenme tesisleri olarak nitelendirebilirim Anamur sahilini. Çok sessiz, çok sakin, şehirden uzak bir mekan.
Hı-hı.
O yüzden Anamur'u tercih etmelerini de buradan oldukça saygıyla karşılıyoruz.
Evet.
İnşallah sevgili Samet'i de bu sezon bekliyoruz Anamur'a. <laughs> İnşallah.
İnşallah, inşallah Allah kısmet ederse inşallah orada olacağız.
İnşallah. İnşallah. Peki sevgili Samet, Hatay'ın bu güzel turistik kesiminin olumlu gelişmelerini aktardın. Peki haftaya cumartesi tekrardan canlı yayınımızda olacağını söylüyoruz. Haftaya yine isteriz ki sevgili Samet Hatay'ın akşam sularında, yani bu saatlerde program yaptığımız için akşam sularında teravih namazı çıkışı o güzel halkımızla beraber bütünleşip röportajlarını bizlere sunsun. Haftaya neden olmasın sevgili Samet? Değil mi? Çünkü bizim teravih sonrasına denk geliyor programımız.
Tabii ki inşallah, inşallah.
Teravih namazı sonrasında sevgili Samet haftaya cumartesi Hatay'ın o güzel semalarında o güzel insanlarla beraber, değil mi? Cap can sohbetler.
Aynen inşallah, inşallah Allah kısmet ederse.
Harika, inşallah olacak. Sevgili Samet, bu aralarda müzikle ilgili büyük bir hazine barındırıyorsun. Çok güzel şarkılar dinliyorsun.
Evet.
Onlardan istersen bahsedebilirsin. Bu aralar hangi şarkılar hit? Hatay'da hangi şarkılar çok dinleniyor?
Hatay'da ağırlıklı olmak üzere yani benim duyduğum kadarıyla Emre Kaya'nın Apayrı şarkısı ağırlıkta ben duyuyorum onu.
Evet.
Bir Ece Seçkin sanatçımız var. Şok Oldum adında.
Ece Seçkin. Evet.
Evet. O ağırlıkta duyuyorum. Bir de DJ Şahin Funda şarkıları, yani DJ şarkıları ağırlıklı duyuyorum. Ve ayrıyeten benim ayrı dinlediğim, yeni keşfettiğim, televizyonda bir kere dinlemiştim onu. Oğuzhan Uğur'un Davul Bile Dengi Dengine şarkısı. Bu benim çok hoşuma gitti.
Öyle mi? Oğuzhan Uğur'un Davul Dengi Dengine şarkısı yepyeni bir şarkı.
Aynen öyle.
Piyasaya yeni çıktı.
Evet, yepyeni.
Geçen ay çıkmış olması lazım. Haziran ayı diye hatırlıyorum. Haziran ayının popüler bir şarkısıydı. Hala da öyle. Aradan zaten bir 20 gün geçti. Yine müzik kanallarında boy göstermeye devam ediyor bu şarkı.
Evet.
O zaman senin için madem bu kadar övdüğün bu şarkıyı çalalım, olur mu?
Kesinlikle.
Bu şarkıyı isteriz ki sevgili Samet kendi sesiyle anons etsin.
Olur, neden olmasın. Çok sevinirim.
Ben susayım. Sevgili Samet'e bırakayım bu mikrofonu. O da bir sunucu edasında bu şarkıyı anons etsin. Kısacası sevgili Samet'ciğim, mikrofon artık sende.
Teşekkür ediyorum. Evet, beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Ve Oğuzhan Uğur, Davul Bile Dengi Dengine tüm Türkiye halkına gelsin. Hepinize sevgiler.
Kendine beyler adı ökeş, dengini bilmezse beleş. Yaşamana bak sen cici kardeş, yapma buralar fazla sana. Yok artık atma çaka satma, araban kuş tüyü makas atma. Sana bile yetmez o para, yapmazsak da bakmaz sana. Davul bile dengi dengine, dengi dengine, dengi dengine. Yoksa kalırsın kendi kendine, kendi kendine, kendi kendine. E e e e. Dengi dengine, dengi dengine, dengi dengine. Yoksa kalırsın kendi kendine, kendi kendine, kendi kendine. E e e e e e e e e. Şu kılığa bak hiç olmuş mu? Tencere kapağını bulmuş mu? Uzun kısa sentezi bozmuş mu? Bozmuş bozmuş vektör dolmuş. Boy kısacık saçlar tenten. Tipi de kayık photoshop yokken. İlla bulacak bir manken. At bir fondip herkes tek tip. Yok artık bu denge bozulmaz. Dengini bilsen hiç sorun olmaz. Yok artık bu denge bozulmaz. Dengini bilsen hiç sorun olmaz. Kendini bire beşe koyup anlatma. Sen sen ol, yalana sarılma. Acı gerçek dengini bileceksin, dengini bilsen hiç sorun olmaz. Davul bile dengi dengine, dengi dengine, dengi dengine. Yoksa kalırsın kendi kendine, Kendi kendine, kendi kendine, e e e e. Dengi dengine, dengi dengine, dengi dengine. Yoksa kalırsın kendi kendine, kendi kendine, kendi kendine, e e e e.
Dengi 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 dengine, aramıyorum kilosu boyu rengine, davul gibi dengi dengine, bir bavul içinde yeşilleri gördük. Aman ne olacak lan? Deli karıyordun kaçacak. Aman yavaş, aheste bir app çıkmadı seni daha Paris'te. Takılır gibi oysa Marmaris'te. Elinde bir kaşar bir de ayran sanıyor. Herkes ona hayran yaşıyor. Her gün ona bayram. Oh. Gözün kara değil mi, utanmadan bir de şekil yaptın. Görüp göreceğin en çılgın şey, dönüp dönüp bakacağın kızlar, beni biliyorsun. Hadi konuş susma. Tık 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 tık, Erkan Can gibi düğmeleri açtık, saçtık dağılan cümleleri. Bana bakma sen kafanı takma, bana bakma sen kafaya takma. Oğuzhan'la takılıyoruz anla, geçer kafası zamanla.
Olmaz. Kendini bir beşe koyup anlatma. Sen sen ol, yalana sarılma. Acı gerçek dengini bileceksin, dengini bilsen hiç sorun olmaz. Davul bile dengi dengine, dengi dengine, dengi dengine. Yoksa kalırsın kendi kendine, kendi kendine, kendi kendine, e e e e.